Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün Astroneer'la karşınızdayım. Ve ilk kez oynayacağım. Şimdi nasıl oynanıyor, ne yapılıyor falan filan hiçbir bilgim yok. Neyi tercih etmek lazım? Adventure. Evet, gemiyle bizi gönderiyorlar galiba dünyaya. Ya genel olarak birkaç tane çok öncesinde videosunu görmüştüm bu oyunun. Ama daha sonrasında hiç alıp oynayayım, bakayım falan demedim. Şu an ilk kez sizlerle beraber oynamaya başlayacağız. Merhabalar. Çık. Yürümeler. Koşmak için, zıplamak için. Zoom. Tamam. Ne anlatıyorsun başka? Hold to R'ye basabilirmişiz. Tamam. Peki bunun Türkçe versiyonu var mı? Vardır belki. Gider bakarız sonrası için. Evet, bunu collect edelim. İlk şeyimiz geldi. Basics esprimizi de yapmışız. Unpack oksijen jeneratörü. Aynı şekilde bunu şey yap diyor. Kur diyor shelter'ına. Sonra buna enerji ver diyor. Tamam. Yerleştirdik mi biz bunu? Okey. Neymiş bu? Nasıl kuracağız? Ne yapacağız? Şöyle mi yerleştireceğiz? Hayır. Buradan çeviriyoruz. Kal bakayım. Şimdi benim büyük ihtimal şuna enerji vermem lazım. Şöyle kabloyla bir enerji mi çekelim? Tamam.
Tamam. Bir de R ile basarak Compost, Mission Log, Search Catalog. Yok, teşekkür ederim. Şimdi elimde benim kullanabileceğim bir şey var mı bunu? Evet, E'ye basarak ulaştık buna. Karbonları şuradan bir toplayalım. Organik karbon materyal. Daha sonrasında gidip o oksijen şeyini çalıştırmaya çalışacağız. Hala dolmadı mı? Tamam, organik doldu. Geri geliyorum. Ne istiyorsun şimdi? Bir de bunun adı neydi? Small Printer. Ha, bu zaten printer'mış. Rezin falan filan hepsinden yapabiliyormuş. Yok. Şu görevi tekrardan okumak istiyorum. Connect the printer. Power the shelter. Tamam. Install oxygenator. Oxygenator. Evet. Oksijenatörü unpack yap diyor da benim oksijenatör diye bir unpack'im bir şeyim var mı ki? Bu ne? Compost. Sen nesin? Small printer. Tetretler. Oksijen filter. O zaman ben buraya tekrardan bir geleyim. Copper, resin. Nasıl yapılıyorsunuz siz? Benim elime hiçbir şeyden şey yapmamış ki. Bilinmeyen şeyler. Pardon ya, bu kullanılan şeymiş. Bunlar da ismiymiş. Tamam. O zaman Worklight, Cosmic bilmem ne, Medium Printer. Şimdi bizim sanırım ilk yapmamız gereken şeylerden biri şu. Ha, oksijeneratör dediği de buymuş. F'de basılı tutunca unpack yapıyor. Tamam. Tamam abi. Şimdi sana ne yapacağız biz? Enerji vereceğiz sana. Tamam. Nereden vereceğiz sana enerjiyi?
Hiçbir yerden veremiyoruz. Oksijenatör. Şunu tekrardan okumak istiyorum. Biz bunu çıkardıktan sonra neye bağlamamızı istiyor bizim? Jeneratör in, tamam. Base'in oraya. Ha, şu şekilde. Şu an oldu. Tamam. Bitirdik herhalde. Yani biraz çok ortadan gidince anlaması da zor oluyor. Breathing, nefes almamızı sağlayabilen bir şeymiş bu. Oksijenatör. Tamam. Şimdi bizim elimize, backpack'imize, backpack'imize tetralar gelmiş olması lazım. Yaptığımız her görevin malzemesi de buraya geliyor. Şöyle koyalım. Tamam. Çantama yerleştirebiliyor muyum? Yerleştirebiliyorum. T'de basınca tetrarlarimizi kullanabiliyormuşuz. Şöyle bakalım. Aynen. Bayağı bir yerlere kadar gidebilecek sistemleri kurabiliyoruz böyle. Güzel. Şimdi geliyorum tekrardan. Bitirdim bunu. Small canister ve white veriyormuş. Bırakıyorum. Bir şunu kontrol edeceğim. Bu ne? Oriental Vehicle. Tamam. Sen de bir şey yapmayacağız galiba. Landing field. Fill the small canister with soil. Ha, bu tamam. Compound. Terrain tool to get a resource. You exit.
Ben ilk önce landing field yapacağım. Çünkü landing field işlemi bir tık daha kolay gibi duruyor. Bunu nereye yerleştirebiliyoruz? Yerleştirebileceğimiz bir yerimiz var mı? Yok galiba. Şimdi az biraz uzaklaşacağım buradan. Şu tetrarlarla da gidelim. Aynen. Şu tetrarları da tekrardan kullanacağım. Buraların ne olduğunu da bilmiyoruz. Bayağı keşfedilecek şeyler var galiba. Nesin abi sen? Evet, sen garip bir şeymişsin. Şu soil. Cave falan da varmış. Aa dur. Bizim oksijenimiz bitiyor. Aynen. Şuraya gel bakayım. Uh-oh. Hiç ben bu topa girmeyeyim şu an. Ne olacağı belli olmaz. Bir anda çökebiliriz tak diye. Landfilling. Tamam. Bunu bitirdik. Bir sonrasında bir şey daha vardı. Retooling. Bu yeni mission'a sonra bakacağım. Şimdi bizim toplamamızı istediği birkaç bir şey vardı. Onları toplamaya çalışacağım ama bunları nereden toplayacağımızı da hiç bilmiyorum. Anladığım kadarıyla sürekli keşfet, keşfet, keşfet üzerine bir oyun. Ve gayet zevkli duruyor. Ama burası orası değil galiba. Tekrar gelelim. Gel. Aynen. Şurayı da bırakalım. Abi biz buraya kadar geldik ama burada neyin olup olmadığını bilmiyoruz. Şöyle şuradan bir kendime yol hazırlayayım. Tekrardan geri çıkmak için. Çıkalım çünkü. Ver organik ver. Tamam. En azından bunun olması bizim yolumuzu tekrardan bulmamızı sağlıyor. <clears throat> Aslında hiç de gerek yokmuş, zaten gösteriyormuş şurayı. Bu ne? Rezin mi bu? Ne bu? Garip bir şey. O rezin diye bahsettikleri şeyleri nerede bulacağımı hiç bilmiyorum bu arada. Şuraya gelelim.
Bunun hediyesini alalım. Ne veriyormuş? Byte veriyormuş. Tamam. Print attack bu smooth terrain. Dur. Öncesinde şu üzerimde ne var ne yoksa atmak istiyorum. Topladık biz bunları ama ne işe yarayacağını bilmiyorum. Şunu geri verebilir misin bana? Nereden açmıştım? Hayır, bu değil. Bunu nasıl tekrar çantama koyacağım? Tekrar çantama Hayır. F'ye bassam. Evet. F'ye basınca geri geldi. Şunu da atalım. İçinde full soil'imiz var galiba. Neymiş? Small printer. Oxygen filter. Bayağı değişik şeyler var. Şimdi ben buna tekrardan gelmek istiyorum. Biz buradan ne üretebiliyorduk? Compound, resin. Yani üretebileceğimiz bir şey var mı şu anlık diye bakıyorum. Şu anlık üretebileceğimiz hiçbir şeyimiz yok. O zaman şöyle yapalım. Şuradaki zaten nefes alma gücümüz birazcık var. Hatta bayağı var. Şu ne abi? Research item. Ne yapıyoruz biz bu research item'ı? Sanırım şu an hiçbir şey yapmıyoruz. Burada farklı bir şey varmış. Bir bakalım içeriye. Hayır. Çömelme var mı? Yok. Şunu tekrardan geri çantana koyabilir misin? Evet. Bir yerden bir mağara falan olsa aşağı insek o artık rezindir bilmem nedir onları bulabiliriz diye düşünüyorum ama. Şöyle yapalım. Bir tekrardan gidelim. O rezin diye bahsettiği malzemeyi bir bulalım. Rezin reçine değil miydi ya? Tamam. Şu yerdeki ne? Organik. Bunların hepsi organikler. Bence biz bu tarafta bir şey bulamayacağız gibi. Bunlar da organik.
Burası istediğimiz şeyi bize çıkartmayacak bence. Bir bakayım yine de kontrol edeyim. Organik bunlar. Bunlar da organik. Siz nesiniz? Siz de organiksiniz. Hala canımız olduğu için sıkıntı yok. Research item diyor. Compound. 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 Komponent tarzı bir şey galiba. Hemen gidelim. Evet. Gel. Bu kadar yürümemize değdi. Aa, şeyim bitti. Tetra bilmem neyim bitti. Benim bunu üretebilmem lazım. Nasıl üreteceğim? Bacon, glow stick. Organikten glow stick yapıyoruz galiba. Bir tane compound istiyor. Ben toplarım ya. Zaten nefesimiz de var. Şuradan compound diye bahsettiği şeyleri topladığımız an. Şu muydu? Gel. Güzel. Hayır. Buralar değil. Herhalde yerden mi topluyoruz biz onları? Şu yerin adı mı compound? Niye toplamıyor? Niye hala organik topluyor bu? Ha, bunu anlamış değilim. Tam oksijenini alacaksın. Sen bekle şurada. Bu organik. Sen de organiksin. Şunu içinden atamıyor muyuz? Atamıyoruz galiba. Neyse şu organikse organikleri şuradan bir toplayalım. Yok edelim. Tamam. Şimdi benim şu son organiği alıp üzerimden atabilmem gerekiyor.
İstemiyorum bunu. Şu tabancanın içerisinde quartz, required copper, compound, compound resin. Sanırım bu da kendi üzerimizdeki küçük şey. Quartz istiyor, copper istiyor. Ben organik istemiyorum. Şu compound diye bahsettiğiniz malzemenin ne olduğuna bakmamız lazım. Bu mu? Niye toplayamıyorum ben bunu? Abi bu işte bir farklılık var, bir şeylik var ama şuraya tekrardan geri dönelim. Oksijenimizi alalım, nefesimizi alalım. Evimize de bir geri dönelim. Compound'un nerede olduğunu öğrenmiş olduk en azından. Nereden çıkılıyor? Buradan. Bu elimdeki şeyi özellikleri falan olması lazım. Değişebileceğimiz bir yerlere. R'ye mi basmamız gerekiyordu? Gerekiyordu. Yok. Mission log. Buradan bakılabiliyormuş. Editorial tool to get a resource. Tamam, zaten biz aynısını yapmaya çalışıyoruz ama olmuyor. Neden olmuyor? Birazdan çözeceğiz bunu. Yine üzerimdekilerin hepsine gelip şuraya atacağım. Çünkü bunların hiçbiri bana şu an bir şey ifade etmiyor ve yaramıyor. Şu üstündeki şeyi bana verebilir misin? Nasıl vereceksin? Yanlarına falan ekebiliyor muyuz? Hayır. Hiçbirine bir şey yapamıyoruz. Aa, burada da bir şey varmış. Bir şuna da bakalım. Binilebiliyor mu bu? Trade platform. Geri dönüştürülebilir şeylermiş bunlar. Oo, bayağı aslında okuyup araştırılması gereken bir oyun. Yani girdim, hadi olsun, hadi yapayım gibi değilmiş, onu da görmüş olduk. Ben bunun bir wikisine bakacağım.
Etrafa da bakalım. Bunun bir wikisine bakacağım. Daha sonrasında tekrardan geri geleceğim. Yani bu bölüm böyle olsun. En azından etrafı görmüş, keşfetmiş olduk. Bir girişimizi yapmış olduk. Bir sonraki bölümde de daha hızlı bir şekilde ilerleyebileceğimiz bir yapı oluşur. Çünkü burada basics'lerini falan hepsini burada göstermiş zaten. Quick Show. Pick up. Bakalım. Yok. Biz yapamıyoruz. Evet. Ben bunun bir basic'lerine falan bir bakayım. Bir sonraki bölümde de <laughs> daha güzel bir şekilde devam ederiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.